Blue Bloopies, blue blue Bloopies, Bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue Bloopies.
Şişedeki mesaj.
Bugün nihayet Bloopies'in güçlerini kullanarak Shelly's'in dünyasını ele geçireceğim. Bu plan başarısız olmayacak. <laughs>
Parla parla küçük yıldız.
Küvetin dibini seviyorum. Burada kristal berraklığında sular, oyuncak bir ördek ve ne olduğunu bilmediğim parlayan bir şey var. Nedir o parlayan şey?
Şeliz dünyasından gelmiş. Elmas olduğuna eminim. O benim.
Hayır, hayır. Önce ben gördüm.
Aa, bu bir şişe.
Bunu nasıl yaparlar? Eğer suyu kirletmeye devam edersek çok yakında burada...
İçinde bir şey var.
Nerede? Nerede? Biri resim çizmiş.
Güzel. Ne çizmişler?
Deniz kızına benziyor. Bakın saçı da iki yandan toplanmış.
Vay canına. Peki kim çizmiş?
Sanırım o resimdeki benim. Saçları iki yandan toplanmış tıpkı benim gibi değil mi?
Ne? Benim de saçım iki yandan toplu ve... <laughs> Her neyse. Bu kadar güzel bir resim çizen kişiyi bulmalı ve ona kim olduğunu sormalıyız.
Eğer şişe kanalizasyondan geldiyse ressamın Şeliz dünyasından olduğunu tahmin ediyorum.
Umarım benimdir. Hep resmimin çizilmesini isterdim.
Öğrenmenin tek bir yolu var. Soracağız.
Aa.
Bu senin resmin mi?
Aa.
Bilmiyorum ama Luna, Max ve Lovely kendileri olduğunu düşünüyor. Sally, bu o şakalarından biri değil, değil mi?
Bir şey olduğunda herkesin aklına hep ben geliyorum. Neden bu kadar dikkat çekiyorum? Belki de elmaslarım yüzünden.
Oo, çok güzelmiş.
Evet ama resmi ben çizmedim. Üzgünüm.
Dolly, sen sürekli hikayeler yazarsın. Bu senin fikrin miydi?
Bu doğru. Hikayeler üretmeye bayılırım. Ama ben sadece kendi bebeğimi çizerim. Öyle değil mi Basrat?
Lissy, resim çizmeyi seversin. Bu kalp de tam senin tarzın.
Üzgünüm ama gerçek ressamlar çizimlerine imza atar. İşte böyle.
Artık iyice kafam karıştı.
Resmin üzerinde mercan tozu kokusu var. Öyleyse ressam mercan ormanında yaşıyor olabilir.
Ama mercan ormanında milyonlarca mercan var.
Gerçi o kadar da çok değil.
Belki de ressam başka bir şeyler daha çiziyordur. Belki de onları bana vermek istiyordur. Burada vakit kaybediyoruz.
Onları da görmek istiyorum. Gidelim.
Bekle, ben de bir resim istiyorum. Kendim için.
Hey, ben ne olacağım?
Evet, bunu kaçıramam.
Merhaba.
Burada kimse yok mu?
Aa, geç kalmış olmalıyız.
Bizim yüzümüzden çok oyalandık ve ressamı kaçırdık işte.
Şuna bakın, bir resim daha.
Hey, Bir tane de burada var. Bu benimdir.
Hayır Lovely, o resimler benim için. Ayrıca bundaki koku diğerlerinden çok daha yoğun. Bakın, devamı geliyor.
Ben de istiyorum.
Hayır, bu benim. <laughs>
Bu şişe benim.
Hayır, benim.
Benim. Bakın.
Ha? Affedersin, bütün bu resimleri sen mi çizdin?
<laughs> Tuzağıma düştünüz. Güçlerinizi bana verin.
Oo, bu Zarpas. Bizi oyuna getirdi. Kaçın.
Kaçmayın.
Olamaz. Resimlerin kendileri için olduğunu sandılar ama Zarpas onlara tuzak kurmuş.
Kaçmalarına yardım etmeliyiz.
Gidelim.
Durun, gitmeyin. Buradan çıkış yok.
Acele edin, yaklaşıyor.
Bu defa kaçamayacaksınız. Sırada planımın ikinci aşaması var.
Zarpas, güçlerini asla alamayacaksın.
Aa, dikkat edin. Kaçın Bloopies, kaçın. Yoksa kaya çıkışı kapatacak.
Bu taraftan acele edin.
<laughs> Sonunda hepsinin güvende olmasına sevindim. Gerçi resimlerden birini almayı çok isterdim. <laughs>
Zarpas neredeyse başarıyordu.
Tuzağına düşmeye çok yaklaşmıştık. Neyse ki Şeliz oradaydı da yardım etti.
Aklıma bir şey geldi. Onlar için güzel bir şey çizelim.
Ve çizdiklerimizi şişeyle gönderelim.
Evet.
Merak etme dostum. Bir gün bu dünya tamamen bize ait olacak. <laughs>
Blue Bloopies, blue blue Bloopies, Bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue Bloopies.
Şeliz Pazarı.
Vay canına.
Bu Shelly'sin tarihi süper hazinesi. Shelly's dünyasının en kıymetli eşyaları hep burada saklanır.
Ve Shelly's dünyasının kurulduğu günden bu yana Shelly's her yıl 3 eşyasını burada sergiler.
Ve kraliçe her zaman nereden geldiğimizi ve kim olduğumuzu hatırlatmak için çok özel bir seçim yapar.
Umarım bu yıl benimkilerden birini seçer. Bu büyük bir onur. Affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz.
Ama 3 eşya olması gerekiyordu, değil mi?
Olamaz. Resmini çizdirmek isteyen var mı kızlar?
İyi Ki.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu gözlüklere bayıldım.
Eğer Koralya onları seçmezse istediğin birini alabilirsin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu elmasa bayıldım. Kraliçe kesin onu seçecek.
Umarım. Kraliçe benimkilerden birini hiç seçmedi.
Yalan söylüyorlar. Lisi'ye de aynı şeyi söylediler.
Sahi mi?
Evet. Ayrıca ona kraliçenin seninkileri seçmesinin bir sebebi olması gerektiğini de söylediler ve Luna pastalarını yedikten sonra bir hafta boyunca mavi bir şey kustuğunu söyledi. Daphne resimlerinin altı bezli bir bebek tarafından çizilmiş gibi göründüğünü söyledi. Max bebeklerinin grip olmuş bir deniz trolünden çirkin olduğunu söyledi.
Aa,
Gözlüğümü hemen bırakın.
Ha? Hey, vazomu geri ver. Senin aldığını biliyorum.
Ben almadım.
Artık eskisi kadar iyi arkadaş değil gibiler zaten. Bunun tadını çıkarmam lazım. Ha?
Yanardağ bir şey oluyor.
Burada ne oluyor?
Vay canına.
Vay! Çok tuhaf.
Çok soğuk.
Yosunlara ne oldu?
Neden her şey parlaklığını yitirdi?
Dünyamızı rahatsız eden bir şey var. Yanardağın içine saklansak iyi olacak.
Ben Emily ile gitmiyorum.
Ben de Dolly ile gitmiyorum.
Ben de Luna ile gitmiyorum.
Ben de seninle gitmiyorum.
Yeter. Herkes doğruca yanardağa gidiyor.
Çok güçlü hissediyorum. Sonunda güçlü bir inci benim oldu.
Olamaz. O inci iyi değil. Yanlış ellerde çok tehlikeli olabilir.
Tıpkı şimdi tanık olacağınız gibi. <laughs>
Hepimizi birden mağlup edemezsin.
Öyle mi? Ama çok güçlüyüm ben. <laughs>
Önce bizi geçmen gerek.
Merak etme. Ayaklarımın altı... Aa, aa, aa. Ah, ne oldu? İncime ne yaptınız? Gücüm!
Koralya'ya yardım etmeliyiz.
Bana bırakın.
Aa!
Her şey bitti Zarpas.
Hiçbir şeyin bittiği falan yok. Tekrar geleceğim.
Harika.
Kazandık.
Woohoo!
Harikayız.
Çok mutluyum.
Galiba pastalarım seni hasta ediyormuş.
Hastaların mı? Hastalarından hiç hasta olmadım ki.
Ama Zarpas dedi ki... Oh, Zarpas!
Bana resimlerimi beğenmediğini söyledi.
Onlara bayılıyorum. Hatta odamda bile bir tane var.
Demek bebeklerimi çirkin buluyorsun.
Hiç de bile. Bence çok güzeller.
Corallia, hazine için bir seçim yapman gerekiyor.
Bu yıl karar vermek gerçekten çok zor oldu. Eşyaların hepsi birbirinden güzel. Bence dünyamızdaki en önemli şey de bu işte. Herkesin uyum içinde yaşaması. Bu tarihi günü asla unutmayın.
Onur duydum Corallia.
Bu çok özel bir incidir.
Ne işe yarıyor?
Chiliz dünyasının en kıymetli şeyi budur.